Şöyle oynayabilirim. Atımı çıkabilirim. Atımı çıkmak istiyorum arkadaşlar. Atımı çıkacağım. Gelişim hamlesi yani çok bir şey yok. Evet, o da atını oynadı. Şimdi böyle oynayamam. Piyonla bastırabilir ve bizi zora sokabilir. E6 D5 yaparsam merkezi ele geçirebilirim. Dolayısıyla E6 ile D5 oynayacağım. Güzel. Engelledi rakip. O zaman böyle oynayamam. Yoluna şey yapar. O zaman böyle oynayıp şöyle saldırabilirim sanırım. Bir daha bakayım. Atımı geldim. 7 7 7 7 7 7. Aynen, atım buraya gelebilirim. Şuradan saldıracağım. Evet. Buraya çok ciddi bir baskı yapıyor rakip. Bu baskıyı engellemek için şunu oynayacağım. Engelleyeceğim şurayı. Evet, şimdi merkezden saldırabilirim. Unutmayın arkadaşlar, merkezdeki üstünlüğünüzü alın. Evet, güzel. Alırsa alacağım. Almazsa bakarız. Almadı. Şöyle bir baskı yaptım. Buraya kaçtı. Atını tehdit ettim. Buraya kaçtı. Filini aldım ve güzel oldu. Yapılır mı? Yapılır. Hem de ne güzel yapılır. Buradan açmazı alabilirim. Evet. Şimdi arkadaşlar piyonla almayacağım çünkü piyon yapısını bozmak istemiyorum. Atla alacağım. Ve atla aldıktan sonra filimin önü açıldı. İşte rok atacağım vesaire vesaire. Aldım. Alırsa aldım. Vezirle aldı. Almayacağım. Çünkü filim zaten buraya bakıyordu.
Rok atarsa bir sıkıntıya sokabilir bu rakip. O yüzden filmi böyle oynayacağım. Alırsa da böyle oynarız. Geliyor. Yo. Alırsa alırım. Çatal yapamaz çünkü yerim yani. Yapayım mı? Vezirle mi alayım? Vezirle aldım. Alırsa ooo, burada kötü şeyler var. Burada rakip beraberlik teklif ediyor da yok usta. Burada bak şimdi. Bunu alırsam atlı alacak. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Şunu savunayım. Atlı alamaz pardon. Alırız. Fille alırsam şeyle alacak. Bir düşüneyim ya. Fille aldım. Vezirle alırsa fil fedası yaptım. Yok alamam. Olmuyor değil mi? Şöyle bastırsam. Bunu da sevmedim. Hiçbirini sevmedim. Ben en iyisi gelişim hamlemi yapacağım ya. Ay ay. En iyisi buydu. Çünkü vezirle alacak. Atlı alamaz. Çünkü o şey var. Tamam. Güzel. Güzel oldu. Şimdi vezir kanadını engelledi buradan arkadaşlar. Şöyle, şöyle alacağım. Böyle almak istemiyorum. Şimdi çatalmış şeymiş. Uğraşmak istemiyorum ya. Vezirle alacağım işte.
Bir de şöyle bir durum var. Bu atını çekerse direkt çapraza bakıyordu yani. Şöyle göstereyim. Atını çekse bu çapraza bakıyordu. O yüzden istemedim. Vezirle aldım. Tamam. Ne yapmış bu? Niye piyon oynamış ki? Şimdi ne yapalım? Şöyle oynarsam şöyle kaç. Gerçi bunlar çok dandik hamleler. Arkadaşlar biz rokumuzu atalım. Keyfimize bakalım. Şimdi şöyle tehdit edeceğim. Atını. Kaçarsa şöyle şuradaki piyonunu alacağım. Kaçmazsa yerse yiyeceğim ve çatal yapacağım rakibi. Yani görüyor musunuz arkadaşlar? Merkezdeki üstünlüğüme bakın. Ve bir de rakibime rokumu attım. Merkezdeki bir de rakibin konumuna bakın. Rakip rokunu atmamış. Veziri kötü yerde bana sorarsanız. Fili kötü yerde. Şimdi ve bir de saldırma sırası da bende. Şimdi ben evet. Şöyle bir saldıralım. Yolla atını tehdit edelim. Yayında kaç kişiyiz? Bakalım yayına bakalım. Pek kişi gelmemiş. Herhalde şeyden dolayı gelmedi insanlar. Tesisattan dolayı. Evet. Atını tehdit ediyor. Dediğim gibi şöyle kaçarsa o da benim. Aha, ne yapıyorsun be oğlum? Hocam bu benim işime geldi yalnız. Niye böyle bir hamle oynadın?
Şimdi bu kaleler ne yapıyor arkadaşlar? Bu kaleleri devreye sokalım. Bana sorarsanız. Dur, vezir fedası yapsam. Yok, vezir fedası yapmayacağım. Evet, kaleleri devreye sokalım. Güzel aldı. Rakibi çok zora sokacağım. Kale at aldım. Aldı. Alırsam vezirle alırsa ki alamaz. Tamam. Korkmuyorum ki. Fille alırsa tamam. Tamam olur. Şimdi bana soracaksınız neden taşları değiştirdin? Çünkü kalite öndeyim. Çünkü benim iki tane filim ve bir kalem var. Fakat rakibin bir fili ve bir kalesi var. Dolayısıyla da bunu yaptım. Ve şimdi size şundan da bahsetmek istiyorum. İki tane kaleni, iki tane filiniz böyle durması çok kötüdür. Yani böyle dikeyde durması çok kötüdür. O yüzden şöyle bir şah mı çeksek? Ve şöyle mi oynasın? Bu hamle bana daha iyi geldi. Normalde şey yapmazsam daha iyi de bu hamleyi daha çok sevdim. Kaleye oynayacağım. Kaleyi mi devreye sokacağım? Şu an Vay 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 vay. Tamam. Şöyle oynayacağım. Tamam. Sıra bende. Şöyle şey yapalım. Şah çekelim. Buraya kaçtıktan sonra da şöyle isteyelim şeylerini. Buradaki piyonu istiyorum. Tamam. Sıkıntı yok. Fillerim çok güçlü yerlerde. Kalem öyle. Aha. Ne yaptı? Şöyle filmi buraya gelip şöyle yiyeceğim. Hatta kaleyle yiyeceğim ya. Böyle gelirsem alacak. Şöyle geleceğim. Sonra böyle tehdit ederim. Alırsa da kaleyle alır. Yani bir çatal var yani. Fil. Böyle bir çatala bir yapalım, yapıştır. Gel. Sonra ne yapabiliriz? Kaleyi şuraya çekelim. Beni tehdit ediyorum. Filini tehdit ediyorum. Tamam. Şimdi ne yapabiliriz?
Şöyle bir oynayalım. Hem şeyini istiyorum, piyonu istiyorum, hem de kalesini istiyorum. Bakalım. Evet, aldı. Şimdi tamam, alalım bunu. Bu konumda şuradan ilerleteceğim. Sonra ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle gelelim. Şuradaki piyonu istiyorum. Şöyle gelelim. Şöyle bir şey yapalım. Aa, geçerken alma var. Eyvah. Eyvah. Yanlış oynadım. Yanlış o. Aa, görmedi rakip. Tamam. Böyle ilerlesin. Ne olacak ki? Yani vezir yapsa ne olur yani? Alırım. Yap hocam vezirini hadi. Eyvallah. Ve zaten gelemiyor. Şimdi sıra bende.
Şimdi rakibin şuraya gelmesini engellemek amacıyla şahımı şöyle oynayacağım. Sonra da ilerleteceğim burada. Güzel. Sonra böyle oynayacağım. Güzel. Buradan da çıkacağım veziri. Sonra da oyunu kazanacağım zaten. Burayı yapamaz. Fil tutuyor. Yaptı geldi. Tamam. Fili oynamayacağım. Bu fil tutuyor çünkü. Şöyle oynasam. Şöyle oynasam. Çıkacağım. Evet. Peki rakip şöyle oynasa. O zaman evet. Oyun bitti. Şöyle geleceğim. Buradan da vezirimi çıkacağım zaten. Ve oyunu bitireceğim. Vay be. Aa, şarj çok az kalmış. Bir şarja takayım arkadaşlar. Hemen bir şarja takayım. Evet, geldim. Rakibiniz beraberlik teklif ediyor. Hocam, onun bana kazanç. Vezirimizi alalım. Sonra şöyle geleyim. Alırsa alır. Böyle alırım. Pek umurumda değil artık. Vezir çıkamaz zaten.
Evet. Alalım şu piyonu hocam. Aldık. Gerisi kolay zaten. Kaçma gel, kaçma. Kaçma gel. Evet, bitti. Şahmat. Güzeldi. Yani bakalım yayına kimler gelmiş. Kaçma gel. Evet, bitti. Şahmat. Kimse gelmemiş. Olsun. Yeni rakip bulalım. Ulan bir kişi de mi izlemiyor be? Bir kişi izlesin be. Evet, bitti. Şahmat. Kimse gelmemiş. Olsun. Yok arkadaşlar, bugünlük yayın bu kadar. Yeni rakip bulalım.